Herkese merhabalar. Bugün Cumalıkızık Köyü'nü geziyorum. Gezerken de sizlere minik minik videolar çekmeye çalışacağım. Tabii bu videolar profesyonel değil. Ondan dolayı affınıza sığınıyorum. Cumalıkızık Bursa'nın Yıldırım ilçesine bağlı bir köy arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin günümüze ulaşan köylerinden biriymiş burası. yedi yüz yıllık bir köy olduğu söyleniyor arkadaşlar. Yurt içinden, yurt dışından binlerce turistin buraları ziyaret, ziyaret ettiğini söylüyorlar. Buram buram tarih kokan bu Uludağ'ın eteğindeki köyün yeşili, kaynak suları, daracık taş sokakları, otantik evleriyle gerçekten bir köy ortamında olduğunuzu hissediyorsunuz. Ayrıca UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş bir köy bu köy. Ayrıca Cumalıkızık Köyü iki bin iki iki bin dört yılları arasında yayınlanan Kınalı Kar dizisini hatırlayacaksınızdır arkadaşlar. O yıllarda çok daha iyi tanınmış, popülaritesi çok daha artmış. O diziden sonra hep görmek istediğim bir köy olarak hafızamda kalmıştı benim. Hep istiyordum buraya gidip görmek, gezmek. Adeta açık hava müzesi gibi olan bu köyü ben gördüğüm için çok şanslıyım. Umarım sizler de görürsünüz. Görmek isteyenler tabii, umarım sizler de gelirsiniz, gezersiniz, görürsünüz. Gerçekten görmeye değer bir köy. Sabah erken gitmemize rağmen çok yoğundu. Onun için çok birçok yeri çekemedim. İnsanları çekmek istemedim tabii, özel videolarda görünmek istemezler diye. Burada görünenler de benim kendi ailem, kendi çocuklarım. Onun için bir sıkıntı olmadı ama başkalarını da çekmek istemedim tabii. Daracık taş sokaklardan akan bu suyu da çok sevdim arkadaşlar. Bayıldım ben bu suya. Muhtemelen Uludağ'dan geliyor çünkü buz gibi bir su. Tertemiz, berrak. Ucu bucağı yok. Dediğim gibi muhtemelen Uludağ'dan geliyor. Çünkü zaten köy Uludağ'ın eteklerinde bir köy. İmkanım olsa hiç düşünmeden İstanbul'u terk eder gider orada yaşardım. O kadar sevdim, o kadar hoşuma gitti.
Ben zaten köy hayatına aşık bir insanım. Doğayı seviyorum, yeşili seviyorum. Doğal yaşamayı seviyorum. Ama maalesef metropolde yaşıyorum. Ne kadar dikkat etsem de birkaç kişiyi çekmişim tabii, bundan dolayı özür diliyorum onlardan da. Ama yani çok dikkat etmeye çalıştım. Dediğim gibi sabahın o saatinde bile bayağı yoğundu. Tabii bütün turistik yerler gibi burada da bolca hediyelik eşyalar, doğal ürünler, ev yapımı, el yapımı ürünler bolca vardı. Biz artık buradan ayrılıyoruz. Buradan Gölyazı'ya gidiyoruz. Çekebilirsem birkaç, birkaç ufak tefek videolar oradan da çekeceğim sizlere. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize